Değerli dostlar, sevgili izleyiciler, pandemi bizim pek çok konuda olduğu gibi temizlik alışkanlıklarımızı da sil baştan değiştirdi. Ee, belki de hani şunun farkındasınızdır. Pek çoğumuz el yıkamayı yeni öğrendik. Yani bunu hani e, komplekse girmeden açık açık söyleyelim. Doktor Mehmet Öz'ün e, çıkıp işte Turkish Twist diye ekranlarda bütün dünyaya el yıkamayı öğrettiği videolar falan çokça biliyorsunuz e, paylaşılmış. Yani sabunu nasıl almamız lazım, suyun altında ne kadar kalmamız lazım falan diye. Bu bir süre sonra tabii alışkanlığa da dönüştü. Yani belki bundan onlarca sene önce e, bu şekilde el yıkayan bir adama temizlik takıntısı var, hastalık hastası falan diye e, yakıştırmalarda bulunuyorlardı. Ama şimdi artık hayatımızın rutini. Böyle el yıkıyoruz. Yetmiyor. Fırçaladığımız yerleri bir daha bir daha fırçalıyoruz. O Masumlar Apartmanı'ndaki Safiye'ye döndük hepimiz. Peki bu iş hakikaten e, yani gerçekten yararlı mı? Faydalı mı? Bu kadar temizlik yapılmalı mı? Semih Çalışkan bu işin peşine düştü. Hakikaten bu kadar temizlemeli miyiz? Yoksa biz daha beter mi hasta olmaya başladık? Şimdi bu sorunun cevabı araştırılıyor.
Gibi. Eyvahlar olsun, inşallah bakteri kapmamıştır. Ha? Ağzına sürerse hasta falan olur, Allah göstermesin. Neyse, üç, dört.
Safiye kadar değil ama yani tabii ki gün içinde evi temizliyoruz mecburi.
Ben her zaman temizliğim, her gün yaparım.
Gülben ne yapıyorsun öyle minnoş gibi küveti okşuyorsun? Doğru düzgün yapsana foşur foşur.
Bir tarafta temizlik bezleri, diğer taraftaysa o bezlerle kullanılan temizlik ürünleri.
Mutfak ve banyo konusunda özellikle çok titizim.
İnsan ister istemez yapıyor yani bu dönemde. Korkuyoruz yani.
Salgın hayatımıza girdiğinden bu yana hepimizin temizliğe olan düşkünlüğü ciddi şekilde arttı. Kimimiz haftanın yedi günü temizlik yapar oldu. Efendim haftada kaç temizlik yapıyorsunuz?
Her gün temizlik yapıyoruz.
Her gün çok değil mi?
E, değil bence.
Şimdi günde beş defa yapıyorlar. Onun bir skalası kalmadı artık.
Evlerimizde zaman geçirdiğimiz bu süreçte bazıları için temizlik takıntıya dönüştü.
Her gün yapıyorum.
Zor olmuyor mu her gün?
Zor olsa da yapacaksın. Mecbur, korona var.
Elbette temizlik sağlığımız için önem taşıyor ama yapmadığımızda huzursuz hissediyorsak ve normalinden daha fazla yapıyorsak işte o zaman bu durum sağlığımız için tehlikeli olabilir.
Bu temizlik konusunu biraz abarttığımız zaman maalesef vücudumuzdaki normal florayı bozabiliriz.
Eyvah, zehirlendin mi abla?
Hava almanız lazım, gel. Abla yürü. Evinizde bakteri kalmamış olabilir.
Yok, o kadar değil. <laughs> Yani Masumlar Apartmanı kadar değil. <laughs> Değil, o kadar değil.
Aşırı temizliğin, hijyenin getirdiği e, yararlı mikroorganizmaların yok edilmesi bağışıklık sistemini farklı bir yöne kaydırıyor.
Fazla temizlik deri ve solunum sistemi hastalıklarına yol açabiliyor ve o rahatsızlıklar bununla da kalmıyor.
Aynı zamanda depresyon, Alzheimer gibi nörolojik hastalıklar artıyor. Özellikle erken yaş grubunda çocukların bir takım enfeksiyonlara yakalanmaları Belki de e, gerekli bir takım bu hastalıkların gelişmemesi açısından.
Her gün öyle temiz olsun isterim. Temizlerim.
Evde bakteri kalmazsa?
Kalmasın, kalmayacak işte.
Bağışıklık düşüyormuş ama o zaman.
Vallahi bilmiyorum, düşüyor mu, çıkıyor mu? <laughs>
Uzmanlar ev temizliğinin haftada bir veya en fazla iki defa yapılmasını öneriyor. Çamaşır suyu gibi temizlik ürünlerinin de sadece mutfak ve banyoda kullanılması tavsiye ediliyor.
Bayram yaklaşıyor. Türkiye'nin çeşitli semtlerinde, illerinde indirim çadırları da